Benim dinime, peygamberime kimse hakaret edemez. Bir Müslüman olarak hepimizin ilk görevi bunlara tepki göstermektir. Peygamberimizi muhafaza etmektir. Peygamberimizi muhafaza etmektir. Okul önüne elini uzatan, peygambere gelmesin diye elini feda eden sahabiler gibi olmak zorundayız. Şimdi biz İslam'ı koruyamayacağız da, İslam'ı konuşamayacağız da ne zaman konuşacağız ya? Ama benim burada yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenilen bu topraklarda Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun Kur'an'ına, sünnetine laf uzatmaya kimsenin hakkı yok. Laf uzatmaya kimsenin hakkı yok. Laf uzatan birileri varsa benim de senin kadar peygamberimi koruma hakkım var. Ben de bu hakkımı kullanıyorum. Efendim ne olursa ne olur, ne olursa olur, azdan az, çoktan çok gider. Azdan az, çoktan çok gider.